Esas Oğlan oyuncuları, Gain Gain Digital platformunda yayımlanacak olan Esas Oğlan oyuncuları netleşti. Dizide Hadise ve Seda Bakan başrol olarak yer alacak. Esas Oğlan dizisinin iki bin yirmi dört yılının yaz döneminde izleyicisi ile buluşması bekleniyor. Gain Digital platformunun yeni yapımı Esas Oğlan dizisi oyuncu kadrosu ile dikkatleri üzerine çekiyor. Şarkıcı kimliği ile tanınan Hadise dizide kadın başrol olarak yer alacak. Oyuncu kimliği ile ilk kez rol alacak olan Hadise'nin performansı nasıl olacak? Şenol Sönmez'in yönetmen koltuğunda oturduğu Esas Oğlan dizisinin ilk sezonu sekiz bölüm olarak tasarlandı. Esas Oğlan oyuncuları. Hadise Açıkgöz, Seda Bakan sayfamızı takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz, beğeni yapabilirsiniz, haberler için sayfamızı ziyaret edebilirsiniz, iki bin yirmi dört dizileri için yorum yapabilirsiniz.